Evet Tuğba'cığım, bugün bize nelerden bahsedeceksin?
Eee, bugün, eee, daha çok duygulardan, duygu yelpazesinden ve en çok da ötelediğimiz aslında tırnak içinde negatif duygular diye isimlendirdiğimiz acı, korku, utanç gibi duyguları bastırmanın bizim hayatımıza etkilerinden biraz bahsetmek istiyorum aslında.
Çok güzel bir konu, harikasın.
Hı hı.
Evet, buyurun, seni dinliyoruz.
Tabii ki. Eee, şuradan başlayabilirim. Aslında biz bu dünyaya bütün duyguları deneyimlemeye geldik. İnsan olarak tüm duygulara aitiz ve her bir duygunun bize mu- muhteşem hediyeleri var, muhteşem katkıları var. Fakat, eee, çocukken, eee, hepimizin bazı deneyimleri olabiliyor.
Aynen.
Bu bizi yetiştiren ebeveynler ya da işte okuldaki öğretmenlerimiz ya da arkadaşlarımızdan dolayı bazen ağlıyoruz ama işte hemen susmamız gerektiği söyleniyor. Susmamız için bir şeker veriliyor ya da bir tepki, eee, görüyoruz ve ağlamanın ya da işte tepki göstermenin, korkmanın, utanmanın yanlış bir şey olduğunu düşünüyoruz. Buna inanıyoruz ve dolayısıyla, eee, yetişkinlik dönemimizde de hep o duyguları bastırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Aslında bu çok yanlış, yani doğru yanlış yok tabii ki ama bu çok da bize katkı değil, öyle söyleyebilirim.
Bunu gelişmemize bir katkı sağlamadığını söylemek istiyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bizi durduran bir şey. Çünkü, eee, Esra Banguoğlu Oğut ve Aykut Oğut'un eğitiminde, eee, onların hocalarımın üzerine bastıra bastıra söylediği şey buydu.
Hmm, kesin, of, çok güzel anlatmışlardı.
Yaratım yapabilmemiz, hayatımıza dahasına açabilmemiz, hayatımızda istediğimiz şeyleri elde edebilmemiz ya da deneyimleyebilmemiz için bizim aslında her duygumuza, eee, ve bu aslında kendimize izin verme hali oluyor. Çünkü, eee, evet yani insanız, kimi zaman canımız acıyor, kimi zaman korkabiliyoruz, kimi zaman utanabiliyoruz. Bu çok insani ama, eee, sanıyoruz ki işte ağlarsak, işte, eee, üzülürsek ya da öfkelenirsek, eee, dışlanacağız, sevilmeyeceğiz ya da bunun altında her ne varsa evet, güçsüz, güçsüz görüneceğiz.
Zayıf görecekler bizi olabilir mesela. Güçsüz.
Çünkü bu tabu biliyorsun toplumumuzda, özellikle erkeklerin ağlaması, erkekler ağlamaz diye bir kodumuz var mesela toplum olarak.
Aynen, evet. Of, hem de nasıl. <laughs> Türk toplumunun.
Aynen öyle. Aslında bu çok yanlış bir şey. Çünkü bu aldığım eğitimde ben kendi deneyimimden de yola çıkarak, eee, birçok kere acının içinden geçtim. Yani aslında kendimi ne kadar durdurduğumu, ne kadar bastırdığımı ve o hani kötü hissetme hali vardır ya, eee, bunun temelinin aslında duygularımızı bastırmamdan, eee, kaynaklı olduğunu o kadar fark ettim ki. O yüzden bu anlamda ben hem etrafımdaki arkadaşlarıma, danışanlarıma, öğrencilerime o duygularının aslında ne kadar reel, ne kadar, ne kadar gerçek ve ne kadar aslında dönüştürücü bir şey olduğunu, eee, gani gani anlatıyorum, paylaşıyorum.
Onun için bugün de bu konuyu anlatmak istedim.
Çok güzel. Ben de zaten acının içinden geçmek dedin. Seyircilerimiz belki merak ederler acının içinden geçmek ne demek diye. Biraz bunu açar mısın lütfen?
Ee, şimdi birçok eğitim var. Ee, işte teta, ne bileyim işte bizim aldığımız eğitim, yaşam koçluğu, kişisel gelişim ya da meditasyon, yoga. Bir şekilde biz bunlara aslında e, duygularımızla yüzleşmek için başlıyorsak bu muhteşem bir dönüşüm, değişim. Ama e, ne yapıyoruz? Daha iyi hissetmeliyim, daha iyi olmalıyım, daha iyi yerlerde olmalıyım diye duygularımızı bastırarak yürümeye çalışıyoruz. Halbuki acının içinden geçmek şöyle bir şey. E, bunu bir metafor olarak anlatabilirim.
Lütfen.
E, karanlık bir suya atlamak aslında.
Hmm, çok güzel.
Çünkü biz acı çekmekten korkuyoruz ya da işte ağlamaktan korkuyoruz. Ama o korkuya rağmen gel acı, gel gözyaşı, bana ne anlatmak istiyorsun? Yani onun arkasında fazlası var. Onun arkasında, ötesinde aslında dönüşüm var, bir derinlik var ve o oraya gidebildiğimiz zaman, yani korkumuza rağmen o karanlık suya kendimizi attığımızda, evet çok ürkütücü geliyor ama onun sonrası muazzam.
Derinlik var.
Ben bunu defalarca kere deneyimledim. Yani duygulara, acıya, e, korktuğumuz, ötelediğimiz duygulara şöyle bakabilmek çok değerli. E, ben e, yeni bir eve taşındım.
Evet.
E, taşındığımda eşyalarımı aldım ama yatağım yoktu. Yani rastgele bir yer yatağı attım. E, ama o, o hep o yatakta yatacağım anlamına gelmiyor. Yeni bir yatak siparişi vermiştim zaten.
Hı hı.
Hani bu geçici. O duygulara geçici. Evet, şu an bunu deneyimliyorum. Bunun da bir hediyesi var. Bunu deneyimliyorum fakat bu geçici e, gözüyle bakabilmek aslında bizi çok e, hem rahatlatıyor hem de gerçekten onun ardında bir dönüşüm var. Yani e, kendinle, acınla, duygunla yüzleşme hali var. Bu çok değerli. E, hatta bu programa çıkmadan önce gene böyle biraz e, kitapları, notlarımı e, karıştırırken bir hikayeye rastladım ve çok hoşuma gitti. Müsaade edersen paylaşmak isterim.
Lütfen. Çok sevinirim.
E, bir çiftçi e, hasat yapıyor ve hasatları istediği gibi verim vermiyor, verimli olmuyor. Sonra o kadar dua ediyor ki Tanrım bana bir yıl boyunca o hava durumunun kontrolünü versen. Ve o gece rüyasında Tanrı onunla konuşuyor ve diyor ki tamam, bir yıl boyunca bütün hava durumunun kontrolünü sana bırakıyorum. Sabah bir uyanıyor, işte güneş çıksın diyor. Hasatını, tohumunu ekmiş toprağa, hasatını işte yapması için güneş gerekiyor, yağmur gerekiyor, rüzgar gerekiyor, fırtına gerekiyor. Ama bizim e, çiftçimiz o işte duyguları aynı bizim bastırdığımız gibi sanıyor ki sadece güneş ve yağmurla olacak bu iş.
<chuckles> Çok güzel hikaye.
İşte güneş, sonra yağmur, sonra tekrar güneş, sonra yağmur. Ee, günün sonunda evet ekinler çıkıyor. Çok güzel yemyeşil bir e, hasat.
Başlıyor ekinlerini toplamaya. Abi bakıyor ekinlerin içi boş. Hiçbir şey yok. Sonra o gece yine çok üzülüyor. Yatıyor ve rüyada yine tekrar Tanrı ile konuşmaya başlıyor. Tanrı ona soruyor. Ne oldu? Ne yaptın? Ee, çok kötü diyor. Çok üzgünüm. Hiçbir şekilde verim alamadım. Tanrı ona soruyor. Ne yaptın? İşte güneş ve yağmuru kullandım. E peki neden rüzgarı, neden fırtınayı, neden karı kullanmadın? E, onların kötü olacağını düşünmüştüm. Hayır diyor Tanrı. Tüm bunların her biri sana kötü gelse de, sana zorlu gelse de onların her biri o toprakta tohumu köklendiriyor, güçlendiriyor ve çok daha güzel bir şeye dönüştürebiliyor. Yani aslında buradaki bu hikaye çok hoşuma gittiği için paylaştım.
Çok güzel bir hikâye.
Ee, duygularımız, yani biz sanıyoruz ki e, öfkeleniyoruz. Bu çok kötü bir şey. Öfkeli bir insanım ben. Hayır, yani o duygu, o öfke bize e, bir yerde gücümüzü hatırlatıyor. Çünkü biliyorsun e, eğitimlerde frekanslardan da çok bahsettiler bize.
Evet.
O, o bulunduğun frekanstan seni çıkartıyor, daha yüksek bir alana taşıyor aslında öfke, hizmet ediyor sana.
Hizmet ediyor, doğru.
Aynen öyle.
Kesinlikle, aynen evet.
Dolayısıyla e, her duygu bizim için muazzam bir bereket. Buna bu şekilde bakabilmek ve benim en e, hocalarımın söylediği ve aşık olduğum kelime, cümle şu: acı okey ama acıya tutunmak, acı, acıya tutunmak hayır.
Acı çekmek, no. Çok güzel bir kelime.
Yani e, kesinlikle öyle. Yani siz hayatı hangi e, müzikle yaşıyorsunuz?
Çok.
Nereden yaşıyorsunuz? Yani duyguları bir müzik gibi, bir şiir gibi düşünürsek, evet kimi zaman arabesk dinleyebiliriz.
Aynen öyle.
Ama o arabeski hani e, bir rakı sofrası kurup e, sevgilinin gitmiş olmasına üzülüp ağlayarak bir gece yapıyorsan bu çok güzel bir şey. Çünkü o an o duygunu yaşıyorsun ve izin veriyorsun.
İşte.
Ama bunu e, deli gibi günlerce, günlerce deneyimlersek e, çok da hizmet etmeyecek bize.
O zaman daha çok bizi aşağıya, dibe doğru aşağıya inmeye sebep olacak. Bir kuyu gibi düşün.
Kesinlikle.
Ben hep öyle, eee, metafor yapıyorum bunu ben de. Bir kuyu gibi o dibe doğru indikçe kapkaranlık, ruhsal olarak o karanlığın içine çökmeye başlıyoruz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani e, acı çekmek ya da bir yerimizde hissettiğimiz bir ağrı da olabilir bu. Bu hastalıklar için de geçerli aslında.
Hı hı.
Yani bir yerimiz ağrıdığında aslında muazzam bir mekanizmaya, bedene sahibiz. Ve e, bir şekilde ağrıdığımız yerden beyne uyarı gidiyor.
Çok.
Yani diyor ki burada bir problem var. Buraya bir bak. Burada bir şeyler oluyor. Yani biz ne yapıyoruz? İlaçlarla ya da başka türlü şeylerle baskıladığımızda orada olan durumla yüzleşemiyoruz.
Onu kapatıyoruz, örtüyoruz.
Fark edemiyoruz. Aynen öyle. E, dolayısıyla fark edemediğimiz zaman da dönüşüm, değişim ve yaratım olmuyor zaten. Hani e, bir yaratım yapabilmek için Onun benzini duygular gerekiyor bize ve duygularımızı bastırmadan bu yolu yürümek çok daha, e, kendi adıma en azından deneyimlerimden yola çıkarak çok daha keyifli, çok daha coşkulu.
Kesinlikle.
Çünkü, e, şunu da deneyimledim, bunu da paylaşmak istiyorum. Bir dönem sertifikada eğitimdeyken kendi içimde, kendi üzerimde çalışırken yoğun bir acı hissediyordum.
Lütfen.
Tam olarak ne olduğu hakkında da bir fikrim yoktu açıkçası. Ve sürekli acı bana ne anlatmak istiyorsun? Çünkü kalbim acıyordu yani. Ee, sonrasından gelen bir duyguyla ben, e, o anı hiç unutmuyorum. Muazzam bir dönüşüm ve farkındalıkla zaten, e, onun içinden çıktım ve çok daha güçlü, çok daha coşkulu, çok daha enerjik. Yani o duygularımızı bastırmak aslında bir yerde bizim kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülük diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok doğru söylüyorsun. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Bir, eee, duygularımızı bastırmak düdüklü tencere gibi. Düdüklü tencereyi, eee, nasıl böyle bir patlama yapar, bü eee, mercimek takıldığı zaman vesaire her tarafa sıçrar.
Evet, evet. <chuckles> Evet.
Biz o duyguları bastırdıkça, o duygular altta yattıkça, bizi rahatsız ettikçe öyle bir olay geliyor ki, öyle bir an geliyor ki hiç haklı olduğumuz bir alanda bile o duygu patlamasıyla haksızlık, haksız olma durumuna geçebiliyoruz.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani, emm, o gözyaşı, yani biraz tuhaf bir tabir kullanacağım ama bunu söylemek istiyorum. Hani ağlıyoruz, korkudan ağlayabiliyoruz, öfkeden ağlayabiliyoruz, acıdan ağlayabiliyoruz, utanıyoruz, kendimizi yargılıyoruz ki bu bizi zaten duygularımızı bastırmak kendimizi yargılamaya götürüyor.
A, evet.
Eee, o gözyaşına izin vermek o kadar değerli ki. Çünkü hocam Esra şunu söylediğinde yine, eee, çok etkilenmiştim.
Çok. Ay, canım hocam.
O gözyaşı aslında, eee, y-, yeni şeylere yer açmak. Aslında o eskiyi dışarı bırakıp yeni şeylere, yeni, e, versiyonuna, yeni dönüşümüne alan açmak.
Genişlemeye.
Genişlemeye, dönüşüme alan açmak. Yani, e, gözyaşımızı tutuyoruz. Ağlamayacağım, ağlamayacağım, ağlamayacağım. E, çişimiz geldiğinde tutmuyoruz ama. Yapmamız gerekiyor.
Kahkahamızı da tutmuyoruz.
Kahkahamızı tutmuyoruz. Yani rahatlamak için kesinlikle öyle.
O da bir duygu.
Yani dolayısıyla, e, o gelen gözyaşı çok değerli. Yani günün sonunda söyleyeceğim ve hani genel olarak özetleyeceğim şu. Kendimde gani gani deneyimliyorum. Bu yolculuğumda gani gani deneyimliyorum. Kimi zaman öğrencilerimle aynı şekilde bir problemleri olduğu zaman onların duygularını ifade etmeleri benim için çok değerli, çok önemli. Buna alan tutuyorum.
Öğrencilerin çok şanslı.
<chuckles> Teşekkür ederim. E, günün sonunda şunu yapmamız gerekiyor. Yani bir acı mı hissediyoruz?
Eee, bir oturup on beş dakika kendimize izin verip, ya bir dakika, hani ne oluyor? İçimde ne oluyor? Ne hissediyorum?
Hangi fırtınalar kopuyor? Bu fırtınalar neden kopuyor?
Sa- hiç, e, anlamaya çalışmadan sadece bir izin verme hali. Zaten o izin verme hali, o teslim olma hali zaten dönüşümün, farkındalığın başlangıcı, kabul hali.
Evet, o kapının açılması, ışığın yolu açılması.
Kesinlikle öyle. Bunu birçok kere deneyimledik zaten.
<chuckles> Deneyimledik.
Ee, izin verdikten sonra gerekirse on beş dakika ağla, zırla, e, yastık yumrukla, bağır, öfke ise öfke yaşa. Sonrasında bir gelen o ilginç bir sakinlik oluyor zaten. Ondan sonrasında kendine şunu sorabilmek.
Dinginlik.
Bu duygu bana ne anlatmak istiyor? Bu duygunun bana mesajı ne? O duygularla konuşmak zaten feminen enerjimizi de, o, e, yaratım gücümüzü de zaten böyle çiçek gibi, e, açıyor, o kapıları açıyor bize. Dolayısıyla ben bunu, e, gani gani deneyimliyorum.
Çok güzel.
Duygularını da gani gani yaşayan bir insan olduğum için özellikle de bu konuyu seçtim. <chuckles> Umarım.
Harika, çok güzel. Hem kendin yaşıyorsun, hem öğrencilerine aktarıyorsun, hem danışanlarına aktarıyorsun.
Evet. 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 <chuckles>
Çok güzel, çok muhteşem bir şey.
Teşekkür ederim.
Bu zaten yaşam koçluğunun en güzel yanı öncelikle kendi üzerimizdeki çalışmamız, kendimizi keşfetmemiz, kendimizi fark etmemiz.
Evet.
Aldığımız eğitimde bizim çok güzeldi. Evet, sevgili hocalarımız Aykut ve Esra muazzamlar, canlarımız bizim.
Evet.
Bize çok muazzam bir eğitim verdiler ve hayatı öğrendik biz, insan olmayı öğrendik ve bunu da kendimizle, değişimimizle birlikte de aktarmaya başladık. Bu çok güzel bir alan. Hele bunu böyle karşılıklı sohbet olarak paylaşabilmek çok çok daha güzel.
Kesinlikle. Kesinlikle öyleydi. Son olarak yine, e, hani acı okey ama acıya tutunmak değil.
Hı hı.
Bunu da şöyle bir kısaca açmak isterim.
Lütfen.
Ee, yani şöyle düşünebiliriz. Ee, küçükken çok sevdiğimiz bir ayakkabı var. Çok seviyoruz. O ayakkabıyı severek aşkla giyiyoruz. Ama aradan iki sene geçtikten sonra biz on ya-, on yaşına geldiğimizde o ayakkabı bizim ayağımıza uymayacak. O ayakkabı kötü olduğu için değil, e, büyümek kötü olduğu için değil. E, bırakıyorsun. Neden? Tutunmuyorsun o ayakkabıya. O ayakkabıyı giymeye devam edersen ayakların yara bere içinde kalacak. Aynı işte o metafor, ayakkabı metaforu aslında bir yerde duygulara tutunmak.
Çok güzel.
E, kurbanlığa mı tutunuyoruz? Direnç mi gösteriyoruz? Yani evet, korkularımız var hepimizin. İşte, e, eşimizle, işimizle, maddi olarak, sağlık olarak ya da içsel olarak hepimizin takıldığı bazı noktalar ya da tutunduğu bazı noktalar var ki bu çok tutunma hali bizi kurbanlığa taşıyor zaten.
Olmaz mı?
E, tutunmadan Aaa, iyi iyi kötü diye bir şey yok zaten. Hani, eee, hizmet ettiği yere kadar, hizmet etmiyorsa okay. Hani, bundan sonrasında nasıl bir yol izleyebilirim? Bu bana hizmet ediyor mu? O kurbanlık alanından çıkabilmek, tutunmadan, kendine izin verme hâli, o duygulara izin verme sanatı aslında bu.
Hı hı. Aynen. Ufacık kurbanlıktan bahsedebilir misin bize?
Tabii ki, eee Hı hı.
Çünkü hani hep kurban bizim dilimizde olan bir kurbanlık alanı.
Hı hı.
Biz bunu sertifika mezunu olarak biliyoruz da seyircilerimiz için de bir ufak bir açıklama yapalım.
Hı hı. Kurbanlık, eee, örnek üzerinden anlatabilirim. Mesela, yani, eee, mesela şu anki ekonomi, eee, etrafımda çok duyuyorum. Ekonomi, ekonomi çok kötü, ekonomi çok kötü. Evet, eee, bazı problemler olabilir ama sen o problemi destekliyor musun? Mızmızlanıyor musun? Şikâyet ediyor musun? Direnç gösterip tepki, yoğun bir tepki varsa, hani, an savunuyorsan, hayır hayır o öyle değil, bu böyle diyorsak, yani bir tutunma hali, işte az önce bahsettiğim şey, tutunma hali, direnç varsa, işte mızmızlanma varsa, şikayet etmek varsa ama bir yerde de böyle, aa hayır hiç de kurbanlık değilim deyip, e, ben çok pozitif bir insanım deyip alttan alta, içten içe böyle aralarda atıyorum dedikodu olabilir bu.
Savunuyorsa problemi. Hı hı. Aynen direnç. Yine direnç. Evet. Hı hı. <chuckles>
Birilerini suçlamak olabilir bu. A, benden dolayı değil bu, işte ekonomiden dolayı, benden dolayı değil bu, kocamdan dolayı, eşimden dolayı. Bu hallerin her biri aslında kurbanlık. E, dolayısıyla kurbanlığın olduğu yerde çözüm yok.
Doğru. Çünkü zaten çözüm göremez kurban olan insanlar. O zihniyetin içinde olan, o şeyin içinde, alanın içinde olanlar o çözümü hiçbir zaman, e, göremezler.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Göremiyor, kesinlikle.
Dışına çıktığı anda. Bu zaten çok bambaşka bir konu. De, ufak da olsa bir bahsetmek istedim.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Var mı ek- eklemek istediğin?
Evet, çok güzel, çok akıcı bir sohbetti. Ekleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim katıldığın için, bana destek verdiğin için ve yanımda olduğun için çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Sevgiyle kalın sevgili seyirciler.